Selamun aleyküm.
Bugün kanalda ilk defa oyun videosu çekiyorum. Bas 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 bas. Allah sarına sikiyorum, oynat bakalım.
E ananın amı neredesin lan?
Bu arada arkadaşlar birkaç gündür hastaydım. O yüzden şu anda sesim tam iyi değil. Ve bu arada bugün doğum günüm, kutlayan kutlamayan herkesin. Ay ananı. Ya şu W tuşuna da hızlı hızlı basmak adamı yoruyor bir, bir süreden sonra. Ya amına. Ya çıksana, çıldıracağım. Şu an yemin ederim kolum uyuştu. Ne oldu lan göt? Ya işte bizim karıları da sattık beş on lira. C C'nin evine girerek oyununuzu kaydedebilirsiniz. Bir aracı garaja park ederek kaydedebilirsin. Ya bilmiyorduk ama. Bölümü geçtim, şimdi sikme zamanı.
Yeter yeter.
Bin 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 bin. Ya önüme niye kırıyorsun orospu çocuğu? Bak şimdi polislerle. Ya amına koy. Memurlar seni sikecek. Ayrıca paranın bir bölümünü de götüne sokacak.
Yeter yeter.
Sıfır kilometre yeni bir araba alırım. Mahallede kızlara ben havamı atarım.
En hızlı araba bu herhalde oyundaki. Al baba sür. Bu arada bugün doğum günüm, tekrar söylüyorum. Yorumlarda kutlamayanlar. Beyler arada böyle oyun da gelir, sıfır bir montaj da gelir, sokağın çocuklar da gelir, başka diziler de gelir. Her türden yapmayı planlıyorum artık. Yani tek bir yerde kalırsam bir boka gelemem. Sen bunları yap, götümü açacağım. Of, eski ustalardan kim kaldı?
E ananın amı.
Eğer yemek yemezsen kilo ve enerji kaybedersin. Kırmızı çubuk senin enerjini gösteriyor. Kırmızı çubuk nerede? Abi bir öğrenci menü. Gel lan buraya.
Yeter yeter.
Ne oluyor amına koyayım? Ananı siktim çocuğu.
Ya bu Bagovix nasıl işe yaramıyor amına? Ölümsüzlük hilesi değil mi bu? Ne saçma bir iş ya. Abi de iyi. Abi de iyi butonuna yakalandık. Anasını s- Umarım videoyu beğenmişsinizdir. sıfır bir sıfır bir nereye kadar ama? Daha çok böyle oyun videosu istiyorsanız beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Beğenmeyeni C J öpsün.